Nasları anlama ve delil olarak kullanma yöntemi. Selef-i Salihin yani ehl-i sünnet vel cemaatin nasları anlama ve delil getirme konusundaki yöntemi Allah'ın kitabında ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin sahih sünnetinde yer alan her şeye zahiren ve batinen uymak, onlara teslim olmak, hükümlerine boyun eğmek ve gerekleriyle amel etmektir. Allah Teala şöyle buyurmaktadır. Allah ve Resulü bir işe hüküm verdiği zaman iman etmiş bir erkek ve kadına o işi kendi isteklerine göre seçme hakkı yoktur. Her kim Allah'a ve Resulüne karşı gelirse apaçık bir sapıklığa düşmüş olur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurmuştur. Size iki şey bıraktım. Onlara sarıldığınız müddetçe asla sapıtmazsınız. Allah'ın kitabı ve peygamberinin sünneti.
Evet, ehli sünnet vel cemaat dedik. Neyi ittiba eder dedik? Ehli sünnet nedir dedik? Sünnetin sahibi vel cemaat sünnetin etrafında olanlardır. Eydir bunlar neyi ittiba ederler? Tabi sünnete. Sünnet nedir? Aslında sünneti yalnız dedin, kitap da içine dahildir. Anlatabildim mi? Sünnet yalnız dedin şeriattır. Bu aynen İslam iman gibidir. Kur'an dedin sünnet de içine dahildir. Kitap ve sünnet dedin her birisi ayrı anlam taşır. Kitap Allah'ın kelamıdır, sünnet Resulullah'ın kelamıdır ama ikisi de Allah'ın emridir. Ayrı ayrı hasaisleri, özellikleri var. Ehl-i sünnetin iki kaynağı var, üçüncü kaynağı yoktur. Dinin asıl kaynağı içidir. Başka yerden alınmaz. Eydir başka yerde var. Başka yer mesela adam diyor ilham var. İlham hüküm değişir mi? Hayır. İlham içtihadi meselelerde olur. Yani bir, bir iş, ihtilaf var bir meselede. Hangisi doğrudur? İçtihad ediyorsun ki şeriat buna izin vermiş. Orada Allah Teala kalbine bir ilham koyar. Bu taraf daha savaptır. Ama ilham şeriat koyamaz. Keramet şeriat koyamaz. Keramet ne yapabilir? Ha, yol gösterebilir. Ama şeriat haram, halal, haramı halal, halalı haram edemez. Anlatabildim mi? Rüya şeriat koyamaz. Evet ben içtihadi bir meselede e, hangisini tercih edim alimim, istinbat ediyorum, edemedim, rüyada gördüm, bu taraf gösterildi bana, bu olur. Ama halal haram, halal haram olmaz. Keşif hele hiç olmaz. Anlatabildim mi? Şeyhimizin sözü hele hiç geçmez. Hatta Ebu Bekir Sıddık olsa ehli sünnette ki olması imkanı yoktur. Ki bu toplum olmuş gitmiş ve böyle şey olmamış olsa velev ki sahabeler kabul etmezler.
Yoktur. Kitap ve sünnet. Kitap nedir? Allah'ın kelamıdır. Tilavesiyle, okumasıyla Allah'a ibadet ederiz. Allah'ın kelamıdır. Allah onu hakkıyla konuşmuş, harfleri lafz etmiştir. Sünnet nedir? Allah'ın emridir ama Resulullah'ın kelamıyla tabir edilmiştir. Belagat, edebiyet Resulullah'a hastır. Ama emir kimindir? Anlamı, manası, muhtevası Allahu Teala'nındır. Onun için Allah Teala diyor La yantuku an hava in huve vahyu in huve illa vahyun yuha. O bir vahidir. Resulullah kendisinden şeriat adına hiçbir şey söylememiştir. Şimdi anladık arkadaşlar. Ehl-i sünnetin iki tane asas kaynağı var. Kur'an, sünnet. Üçüncüsü yoktur. Evet, bu neye benzer? Bir ham maddeye benzer. Kur'an ve sünneti işlemek lazım. Onu da kim işler? Alim işler. Alim kimdir? Bir tane ilim talep etsin. Şimdi birinci ümmette alim kimdir? Şeyh kimdir? Hay, imam kimdir? Ne tanımı diyorsan bugün de anlıyorsak birincisi kimdir? Öğretmen kimdir? He? Kimdir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah'ın hocası kimdir? He? Allahu Teala onu öğretmiştir ama hocası da onun var. O da Cibril aleyhisselam. Resulullah'a getirirken açıklıyor Cibril aleyhisselam. Bir delil Resulullah'a diyor ki namazı böyle kıl diyor. Ondan sonra Cibril namaz kılıyor. Resulullah da bakıyor ona, onun gibi kılıyor. Ondan sonra Resulullah diyor beni gördüğünüz gibi namaz kılın. Sallu kema ra'aytumuni usalli. Hoca şarttır. Eydir. Birinci hocanın telebeleri kimdir? Sahabe-i kiramdır. Kimdir bunlar? Ebu Bekir Sıddık, Hazreti Ömer, Osman, İbn Abbas, İbn Mes'ud, İbn Umar, e, Abdullah İbn Umru ve hakeza. Muaz İbn Cebel. Bunlar hepsi nedir? Bütün sahabe fakihidir? Hayır. Sahabenin de içinde fakih, fıkıhçı azıdır. Çünkü ayette diyor neferen, bir nefer. Nefer Arapçada azınlık. Elinin e, parmağın sayısı kadarıyca. Sahabe neydir? Fakihiydiler. Resulullah onu diyordu. Her sahabe de bir yere gitti. Biri Kufa'ya gitti, biri Şam'a gitti, biri Mısır'a gitti, biri Yemen'e gitti. Orada neyi yaydılar? İlim yaydılar. İlimi yaydılar orada. İlim nedir? Resulullah'ın ilmini yaydılar. Asılda sahabe-i kiram nedir? Alimdir. Alimler de ehli sünnette nedir? Peygamberlerin varisleridir. Peygamberin varisi kimdir? Ulemadır.
Ehl-i sünnette bu böyledir. Ondan dolayı sahabe-i kiram birinci ümmetin peygamberin varisleridir. Bunlar da azınlıktılar sahabenin içinde. Bütün sahabe genelde ana çizgisiyle İslamiyet'i biliyorlar. Arapça oldukları için bir sorunları yoktur. Ama ince meselelerde fakih sahabeler var idir. Bazı büyük sahabeler de gelip fakih sahabelere soruyorlar. Birçok örneği var bunun. Şimdi ehl-i sünnette dedik iki kaynak var. Kur'an ve sünnet. Bunları da tanıttık. Şimdi üçüncü nedir? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem tabi Kur'an nasıl anlaşılır Kur'an'ı? Kim açıkladı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ondan sonra sünnet Kur'an'ın açıklamasıdır. Kur'an'dan bir parçadır. Kur'an'dan ayrılmaz. Kişi eşittir. Onun için ayetlerde Allah ve Resul diyor. Eşit tutuyor Allah'tan Resulü. Emirde, tebliğde Allah'tan Resul eşittir emirleri. Allah emretmişse uyacağız. Amenna ve saddakna semi'na ve ta'na deriz. Resulü, elçisi demişse ona da amenna ve saddakna semi'na ve ta'na. Ayrım yaparız? Hayır. Ama birinci, o biri yaratandır, o birisi nedir? Kuldur. Ama onun elçisidir. Allah onu elçi seçmiştir. İşte biz ne yaparız arkadaşlar? Bu çizgi kaynak, üçüncü kaynağımız dedik yoktur. Bu iki kaynağı anlamak için dedik alim lazım. Alim de bir alimin, bir hocanın el altında yetişmesi lazım. Sahabeler de kimin el altında yetiştiler? Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah bunlara öğretiyordu. Bir ihtilafları oluyordu, Resulullah'a dönüyordular. Resulullah ne yapıyordu? Noktayı koyuyordu. Onun için sahabeler ayetleri, hadisleri püf noktasına kadar tabir caiz ise bilirler. Onun için İbn Abbas haricilerden kampta gidip tartışırken dediler biz bu ayetten bunu anlıyoruz. İbn Abbas dedi bu ayetten bu anlaşılmaz. Yanlış anlıyorsunuz. Doğru anlamı bunun budur. Çünkü biz sizden daha iyi biliriz. Bak biz Resulullah'ın ashabıyız. Onunla kalktık oturduk. Onunla yetiştik. Ayet gece mi indi, gündüz mü indi? Seferde mi indi yoksa normal Medine'de mi indi? E, hangi evinde mi indi, camide indi? Nerede indi biz deriz size ayet. Yok sadece sadece biz deriz size bu ayetin anlamı budur. Biz dinde gizli bir şey sahabe için yoktur. Onun için ümmet ne demiştir? Sahabenin aynışı icmaı bizim için olmasa olmazdır. Bu çok önemli meseledir. Yani şimdi bugün de alimler, bugün de bütün İslam alemi Otursa bir ana mesele üzerine sahabe icma edip onun tersini icma etseler biz onları alır mıyız? Alamayız. Sahabenin icmaı onların icmaının üzerindedir. Kim olursa olsun elimizin ardıyla iteriz. Hiç böyle şey tereddüt etmeriz. Çünkü sahabenin icmaı nedir? Allah'ın emriyle nedir? İcmadır. وَمَنْ يُشَاقِقِ الرَّسُولَ مِنْ بَعْدِ مَا تَبَيَّنَ لَهُ الْهُدَى. Resul'dan ayıran, başka bir yol tutan, doğru yer göster gösterildikten sonra وَيَتَّبِعْ غَيْرَ سَب۪يلِ الْمُؤْمِنِينَ Müminlerin yolundan başka bir yol tutarsa. Kimdir müminler ayette? Tabi birinci kuşaktır, sahabedir. Sahabeden biraz ayrıldın, bir küçük meselede ayrıldın, bu ne olur? Bak şeyde de var. Yani fizikte de var. Böyle biraz ayrıldın, bir köşe az bir derece ayrıldın, bir numara ayrıldın, geldikçe ona uzak olur. İşte o ayrım şeytandandır. Ama biz ne diyoruz? Yola devam. Hangi yol? Sırat-ı müstakim yoluna. O yoldan çıkmayacağız, kaymayacağız, sımsıkı ona sarılacağız. Bu da ne ister? Sahabenin fehmine, aynışına, kriterlerine birebir uyacağız. Oradan çıkmayacağız. Onun için ehl-i sünnet bin dört yüz senedir ayakta durmuş. Diğer fırkalar hep zikzak çiziyorlar. İçinden çıkamıyorlar. Hele bir güncel mesele geliyor, batırıyorlar. Neden? Çünkü kriterleri nebevi değil. Bizim ehl-i sünnetin kriterleri, metodumuz nedir? Nebevidir. Resulullah kurmuştur. Allah-u Teala'nın istediğidir. Bu Allah'ın dinidir. Bugün din tamamlandı Allah Teala diyor. Ve İslam dini sizin için razı kılındı. Bitmiştir iş. İşte bu sahabe-i kiram bizim için olmasa olmazdır. Şimdi ehl-i sünnet dedi ki Kur'an ve sünnet olmasa olmazdır. Bir de ne var? Üçüncü şart var, o da sahabedir. Şimdi Kur'an ve sünnete ehl-i sünnet burada diyor ki zahiren ve batinen teslim olmaktır. İçte ve dışta Kur'an ve sünnette teslim olmaktır. Kur'an ve sünnete teslim olmaktır. Birebir. Fikir, akıl, mantık yoktur. Akıl, fikir, mantıka ne deriz? Paydos. Sen git otur yerinde. Senin bura işin değil. Emir geldiğinde. Emir geldi onu uygulamakta akla deriz gel senden uzak kalamayız. Sensiz yapamayız deriz. Çünkü o Allah'ın azamatını akıl anlar, o emri akıl uygular senin için. Ama emrin önüne çıksak ne oluruz? İblise uyarız. İblis ne dedi? Allah dedi sücde yap dedi. Yapmam.
Neden yapmazsın? E beni ateşten yarattın ya Rabbi. Senin gibi bir azim Allah beni ateşten yarattı. Bunu çamurdan yarattı. Ateş daha güçlüdür. Aklını kattı mı? Kattı. Allah Teala dedi mi ya? Açıkladı mı onu? Hayır. Açıklamadı. Direkt onu rahmetinden kaldı. Neden? Cehalet özür değil onun için. Biliyor her şeyi. Onun için rahmetinden kaldı onu ebedi. Sen, iblis de aynen vurulduğu yerden seni vuracaktır. Söz vermiş Allah Teala'ya. Adem oğlunu hepsini yoldan çıkartacaktır. Onun için her zaman aklı, mantığı ön plana sürer. Aklı mantığı ön plana sürer. Bu sefer akıl mantık da demez sana. İşte ya bugün dünya değişildi, zaman değişildi, mekan değişildi, öyle icap ediyor filan. Bu yorumlardan akıl ön plana çıkartır. Direkt akıl dese sana aa dersin bu iblisin huttasıdır, planıdır. Direkt söylemez sana. İşte ondan dolayı bazı insanlar resmen apaçık ayet hadislerden sapıyorlar. Şeytanın yoluyla. İşte bu üçüncü şart e, sahabanın anlaması ne için? Bizim için bir ayardır, balanstır bizim için. Bizi rayda tutar. Evet. Zahiren ve batinen biz neye uyacağız? Uyacağız? Kitap ve sünnette. Ne diyeceğiz? Müslümün, Müslümanın sembolü nedir? Ki ehli sünnet bin dört yüz senedir bu sembolden kalmıştır. Ne diyorlar? Semi'na ve ata'na. Eşittik, itaat ettik. Ha? Âmennâ ve saddakna. Allah'ın emirlerine iman ettik, tasdik ettik. Tasdik nedir? İman kalbimizden iman ettik, amellerimizden onu onayladık. Âmennâ ve saddakna. Kalbimizden iman ettik, amellerimizden onayladık. Kalbimizden iman ettik, eyvallah gelip yan yattık, olur mu? Nebevi metot değil. Amelinle tasdik edeceksin, Allah Teala seni salih kullarından kabul etsin. Evet, sonra ne diyor? Buna da